Herkese merhaba, ben Seda Çiftçi. EntreCom ile başlattığımız Podcastpreneurs programıyla girişimcilerimize girişimcilik yolculuklarına eşlik ederken aynı zamanda burada keyifli sohbetler gerçekleştiriyoruz. Bu hafta da harika bir girişim aslında bizimle olacak. Birlikte hem bu girişimin detaylarını öğrenirken aynı zamanda program süreci onlar için nasıl geçmiş birlikte dinleyeceğiz. Ve şimdi Herbalmap ekibinden Edanur Bayrak'ı aramıza davet ediyorum. Hoş geldin Eda'cığım.
Merhaba Seda. Nasılsın?
Teşekkür ederim Eda'cığım. Sen nasılsın? Seni burada görmek çok güzel.
Ben de. Ya ben de çok mutluyum burada sizlerle olmaktan. Ne yapayım, ben de iyiyim. Öyle okulla, online derslerle uğraşıyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim. Siz gibi girişimcileri girişimcilik yolculuklarına böyle eşlik etmeye çalışıyoruz. Sizin enerjiniz gerçekten bize yansıyor ve bağ kuruyoruz birlikte. Şöyle bir seni tanıyalım mı? Edanur Bayrak kimdir? Neler yapıyor?
Tamam.
Seni izleyenler böyle bir seni tanısın.
Tamam. Öncelikle merhaba. Ben Edanur Bayrak. E, yirmi bir yaşındayım. İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. E, girişimcilik yolculuğuna yeni adımını atanlardanım. E, ve bunu e, EntreCom'un program, ilk adım atan program, ilk, ilk adım atanlar programıyla Herbalmap projemle e, meydana getiriyorum. E, ben işin iş geliştirme ve klinik kısmından sorumluyum. E, ve ekip arkadaşım Ayşe Betül Taşkıngül de klinik araştırmalar kısmından sorumlu. E, projemizden bahsetmeye geçersem, e, bizim projemizin baştan...
Şöyle projeye geçmeden önce şey gö-, görelim mi?
Tamam.
Ekip arkadaşlarımızın böyle rol dağılımını anlattın ama nasıl birleştiniz? Nasıl arkadaş oldunuz? Böyle burada mı tanıştınız?
Tamam, şöyle oldu. Aslında burada tanıştık gerçekten. Ee, ilk başta mesela ilk adımını atanlar kısmında şu şekilde ilerliyor.
Harika.
Herkes bir WhatsApp grubuna alıyorlar. Orada herkes kendilerini tanıtıyorlar. Biz de hani projemize uygun, e, bilgilerine uygun, e, görüşmek istiyoruz. WhatsApp üzerinden, e, konuşuyoruz. Ben benim orada ilgimi çeken hani taş, e, Ayşe Hanım da eczacılık mezunuydu. Onun engin bilgisine e, ulaşabileceğimi düşündüm. Mesaj attım. O da sağ olsun yardımcı olabileceğini söyledi. Böylece güzel geri dönüşler aldık ve aynı ekip içinde, e, yer almaya karar verdik.
Harika, böyle enerjiniz birbirinizi çekmiş aslında. Birlikte destek olmuşsunuz.
Evet.
Çok hoş. En azından network de sağlamışsınız. Bunda da destek olduğum için ben çok mutluyum. Ee, harikasın Eda. O zaman şöyle yavaş yavaş harika girişimi senden dinleyelim mi? Nedir bu Herbalmap ekibinin girişimi?
Tamam. Gerçekten, e, girişimden bahsetmek için çok heyecanlıyım. Hemen bahsettiğim gibi. E, tamam, bah-, şimdi bahsedelim. E, şu şekilde oldu. Ben mesela pandemi sürecinden beri, e, nasıl desem biraz girişimciliğe ilgim vardı.
E, bunun için küçük fırsatlar elime geçti ama e, nasıl desem hem fikirlerim oluşmamıştı hem bölümümle ilgili fazla bir şey bilmiyordum. Yavaş yavaş araştırmaya girdim. E, yapay zeka ile ilgileniyordum. Yapay zeka teknolojilerini nasıl kullanabileceğini öğrendim. Sonrasında e, bölümümle ilgili bitkiler hakkında, botanik hakkında, e, ilaç etkileşimleriyle e, ilgili şeyleri araştırdıkça e, şey fark ettim. Nasıl desem, e, mesela bazı hastalar geliyor hastaneye, e, kullandıkları bir ilacın e, çok fazla toksik etkiye neden olduğunu görüyor ama normal kullanıyor aslında. Sonra doktor bir soruyor, e, bir bitkiyi kullanmış öncesinde. Bu bitkiden dolayı da ilaç hani daha çok tesir derecesini arttırmış. Bundan dolayı da e, nasıl desem istenmeyen etkiler oluyor. E insanlar hani hangi bitki kötü etkiler, nereden araştırırım, doğru bulur muyum? Bunu da tam hani emin olamıyorlar. O yüzden de aslında e, nasıl desem ilaç kullanımından sakınmak istiyorlar. Hani ilaç vücudumuzda birikim yaptığı için. Ama bitki kullanırken de önceden kullandığım alerjiler ya da işte ilaçlar beni nasıl etkiler bilmiyorlar. Bizim projemiz de buna bir çözüm sunmak istedi. Hem böyle e, güzelce kaynaklarımızı toplayalım dedik. Hem de kişinin bilgilerine göre, kullandıkları ilaçlar, alerjenlere göre bir e, profiline göre güzel e, bir bitki önerelim dedik. Bu şekilde ilerlemeye e, başlayalım dedik. Ama ellerinde kolayca bulunsun diye uygulama şeklinde geliştirmek istedik. E, bunu bu uygulama çerçevesinde yapacağız. İlk önce kişilerin bilgilerini toplayacağız. Sonra bunu bu e, yapay zeka kullanıp, hani makine öğrenimi kullanıp çaprazlayıp kendisine olumsuz hani etkileyecek bitkiyi sunacağız. Onunla ilgili bilgiler hani nasıl kullanılır, nasıl hani e, içecek haline getirilir, o tarz şeyleri de sunacağız.
E, harika Eda. Şunu merak ettim ben bu girişimde. Bu kullanım adımlarının aslında saydım bir kısmını ama e, biliyorsun ki toplumumuz gerçekten başkası bir şey yaptıysa biz onu çok güzel, net bir şekilde örnek alıyoruz.
Hı hı.
Asla kendi bünyemizin negatif şeylerini asla test etmiyoruz. E, bu toplum olarak gerçekten çok yanlış yaptığımız bir şey. Ona dokunmuyorsa bize de dokunmuyordur. Kesinlikle iyi gelecek, yapmalıyız diye.
Evet.
E, çok örnek alıyoruz. Bazen bunu iyi, bazen kötü bir şekilde yan etkisi olabiliyor ki çok da e, güzel bir çözümle aslında karşımıza çıkıyorsun. Ben şurada şunu merak ettim aslında. Bu kullanıcılarla gerçekten müşterilerinizle ne kadar sık görüştünüz? Böyle bir sıkıntı gerçekten var ama bir istatistikler veri paylaşabilir misin? Toplumun atıyorum yüzde yetmişi bunu gerçekten bu şekilde yapıyor. Yoksa yüzde kırkı gidiyor şey hastanelerden, doktorlardan gerçekten onay alarak gidiyor gibi. Bize bir istatistikler veri sunabilir misin?
Tamam. Ee, şu şekilde bizim araştırdığımıza göre genel olarak insanlar kendileri yapıyor bu araştırmaları. Ama yaptıkları araştırmaya bakarsak en çok hani dediğiniz gibi e, yakın çevresine soruyor ya da internet kullanıyor. E, mesela internet kullanımı bizim uygulamamız için çok güzel bir şey. Ama internet kullanacağı kaynaktan dolayı da bir sıkıntı yaşayabiliyor. Mesela orada kendi tansiyonuna iyi gelir diyor ama bir bakıyoruz bir ilaçla etkileşime giriyor. Tam tersi nedeni sebep olabiliyor.
Yani bu yönden e, nasıl desem, kişinin internetten alış, e, internetten araştırma yapması bizim için çok güzel bir şey. Yani bizim uygulamamıza yönelmesi için güzel bir şey.
O zaman müşterimizi iyi tanımladık. Onların gerçekten araştırdığı yerler web search'ler oluyor ve biz bu web search'lerden aslında doğru kaynak ve bilgiyi onlara ulaştıracağım diyorsunuz.
Evet.
Birinci değer öneriniz bile şimdiden belli aslında. Ee, peki şöyle bir soru sormak istiyorum.
Evet.
Biliyorsun ki biz bu yirmi bir günlük süreçte, e, personellerinize görüşmeniz için bir eğitim veriyoruz ve aynı zamanda bir kanvas veriyoruz. Gerçekten onlardan aldığınız yanıtlarla sizlere geri dönüş nasıl olacak? İş modeline kadarki süreçte neler değiştirebilirsiniz diye önce onlardan bir dinleyin diyoruz. Ee, siz kaç tane persona görüşmesi yaptınız ve size neler kattı? Gerçekten böyle onlarla konuşunca işte bu, e, gerçekten doğru yoldayım, gerçekten ben buna çözüm bulabileceğim diye size böyle ilham aldığınız noktalar oldu mu?
Şu şekilde oldu. Ben mesela e, biz kaç kişiyle görüştük? Toplam altı kişiyle görüştük. E, mesela hani görüştüğümüz kişiler gerçekten hani, e, bitki konusunda bilgililerdi. Hatta ben ikinci sınıf olduğum için daha hani bütün bitkileri görmedim e, Eczacılık Fakültesinde. Kendilerinden bile yeni bitki öğrendiğim oldu. Yani gerçekten hani isteyenler çok bilgi sahibi, çok ilgililer. Bir de şey konusunda hani dikkatimizi çekti. Şunu sormuştuk kişilere. İlk başta mesela hasta olduğunuzda ne yapıyorsunuz? İnsanlar ilk başta ilaç kullanmak istemiyorlar. Hani bitkiyle bu ko-, e, durumu geçirmek istiyorlar. Ve hani bundan dolayı da ilk başta hani kullanacakları bitki çok önemli. Biz hani bu kısım bizi çok heyecanlandırdı. Çünkü ilk başta bitkiye başvurmak istiyorlar ve biz güzel bir bitki sunsak, hani kendisini kötü etkilemeyecek bir bitki sunsak, e, doğrudan hani, e, istedikleri çözüme, e, ulaşmalarını sağlamış olacağız. Bu bizi heyecanlandırdı. E, nasıl desem, bir de şunu se-, fark ettik. Aslında insanlar kendilerine çok değer veriyorlar. Çünkü bütün araştırmalarını ke-, kendileri yapıyorlar.
Harika.
Yani internetten kendileri için bir sürü şey, kaynaklara bakıyorlar. Biz de bundan, e, şu çıkarımı yaptık. İnsanlar kendilerine özel bir tedavi sun-, e, tedavi derken tedaviyi yanlış kullandım. Bir öneride, e, bulunmasını istiyor bir kaynağın.
Harika Eda. Şunu fark ettim. Aslında bir fikri, bir problem, e, daha doğrusu bir problemi gerçekten bir girişime dönüştürürken aslında farklı birçok noktalarına kadar kümülatif bir şekilde değer kazanmışsınız. Bir yandan yapay zeka öğreniyorsunuz. Bir taraftan içerik tarafında o bitkisel taraftaki süreçleri yönetmeye çalışıyorsunuz. Veri topluyorsunuz. Orada da ayrı gerçekten bir operasyonel sistem var. Aynı zamanda iş geliştirme tarafında sürekli insanların, müşterileri anlamaya çalışıyorsunuz. Çok doğrudan uçtan uca bir yolculuk aslında. Bunu başarırsınız.
Evet.
Gerçekten bu yürür gider diye düşünüyorum. E, hepimizin toplumun bütün ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir uygulama en azından sağlık konusunda. Peki şöyle bir soru sormak istiyorum. Şu an fikirden şu ana kadarki süreçte Podcastpreneurs'te, e, yaşadınız, gördünüz. Nasıl bir değişiklikler, değişiklik kattık size? Nasıl yolculuk değişiklik ettik? Böyle bize anlatabilir misin? Neler
Ee, şu şekilde girişimciliği ilk başta hani hepimiz çok, e, karmaşık düşünüyorduk. Mesela Ayşe Hanım da ben de bu konuda ilk adımları atıyoruz. Gerçekten hani girişimcilik programına ilk defa katılıyoruz. Ee, böyle adım adım hani böyle bir emekleme gibi, sonra bir çocuğun koşması gibi ilerliyor. Mesela ilk başta emekledik. Şu anda da koşuyoruz ve hedefimize doğru gidiyoruz. Ee, yani bu yolda gerçekten planlı bir şekilde gitmeyi öğretti bize. E, EntreCom programı. E, podcastleri dinleyerek, e, örnekleri inceleyerek, e, yani kendimizi güvende hissettik. Ve hani oradaki samimi ortamda bizi daha bir destekledi, daha bir şevklendirdi. Tabu oyunlarıyla hani kendi aramızdaki nasıl desem bilgi paylaşımları oldu. Çok güzel değerler kattı.
Dümdüz böyle eğitime girip çıkıyoruz biz. Hep böyle bakıyoruz, diyoruz ki hani nasıl şey yapacağız, arkadaşlık kuracağız, hani bunun eğlencesi ne tarafta, hepsi mi stres, hep mi stres, işi yapıyoruz ama arka taraftan bizim motivasyon kaynağı olabilecek ki gerçekten interaktif bir şeyler arıyoruz. E, Tabu Hub sağ olsun K O M'nin bir girişimi, aynı zamanda Entrecom'dan çıkmış bir girişim.
Evet.
E, sürekli bütün açılışlarımızda var.
Evet.
Oradan buradan da Cansu Kambur'a selam gönderelim. Sağ olsun her bir girişimde var.
Gerçekten selam.
<laughs> E, o zaman şöyle bir soru daha sormak istiyorum. Hani bu yirmi bir günlük süreçte eğitimlerimizi aldınız, oyun oynadınız. Birçok alanda tabii ki eğitimler, içerikler sunduk ama buddylik ve mentörlük sistemi de var. Biliyorsun ki Mentornity üzerinden bir anlaşmamız, bir partnerliğimiz var. Oradaki, e, mentörlük sürecinde nasıl bir değer kazandı sizin için bu girişiminiz? Neleri değiştirdi?
Tabii. Şu şekilde oldu bizde. Biz mesela sunum haftasında mentörlük görüşmeleri yapmamızı istediler. Ee, bizim ayarladığımız kısım şu şekilde düşündük. Bizim hani, e, projemizde biraz nasıl desem, e, şey satış kısmında ya da fa-, e, finans kısmında eksiklerimiz vardı. Bu konuda kesinlikle birisine danışmamız gerekiyordu. Mentörlerin özelliklerine göre zaten kategorileniyor. Hani ona göre bir, e, Hande Hanım'la görüşmüştük. Bir de nasıl desem Bilge Hanım'la görüşmüştük.
Harika.
Aynen. Hepsi çok ra-, e, nasıl, çok yardımcı oldular bize. E, yani şey konusunda, elektroniğe açılma konusunda, planlama konusunda bayağı kafamızı açmışlardı. Yani mentörlük görüşmeleri çok önemli, çok değerli. Şu anda da devam ediyoruz. EntreCom sağ olsun hala de, e, yani ekip arkadaşlarımızla da beraber yapabiliyoruz. Ortak bir şekilde katılabiliyoruz.
Hep arkanızda.
Evet, her türlü arkamızda.
E, o zaman bir, bir sorum da şöyle gelsin. E, Herbalmap olarak ilk adım atanlar, harekete geçenler turuna geçtiniz. İkinci turdasınız ve süreciniz başladı zaten. Daha yeni birinci eğitiminizi aldınız ve görevinizi gerçekleştireceksiniz.
Evet.
Bundan sonraki gelecek hedefleriniz neler? Neler değiştireceksiniz? Neler yapmayı planlıyorsunuz?
Şu şekilde, e, genel olarak nasıl desem, e, işin teknik kısımlarını planlamayı düşünüyoruz. Artık hani uygulamayı gerçekleştirmek için planlar yapıyoruz. Mesela veriyi nasıl toplarız, e, yazılımı nasıl gerçekleştiririz ya da finansal kısım nasıl olur? O gibi şeyleri araştırıyoruz.
En sıkıntılı noktalara gelmişiz o zaman. Gerçekten üstünde, e, ya kaynak yönetimi gerçekten çok önemli.
Evet.
Veriyi toplayamadığın zaman bitti.
Kesinlikle.
Yani gerçekten bitti. Ne kadar Kaliteli bir fikriniz olursa olsun hiçbir önemi yok yani o kaynakları doğru bir şekilde gösteremedikten sonra.
Evet. Çok fazla veri var bir de bize. Evet. Kesinlikle çok fazla verimiz var. Mesela ilk başta veriyi toplamamız gerekiyor. Yazılımcı arkadaş veri olmadan ne yapsın? Hani neyi işlesin? Ya her türlü şey ilk başta veride başlıyor. Sonra sağlam bir yazılımcımızda başlıyor. Sonrasında da yönetilecek finanslarda başlıyor. Ayrıca zaten şeyler de gerekiyor. Nasıl desem, fon bulma. Hani o konuda eğitimler alıyoruz. E, ileride alacağımız eğitimler, web, hani logo gibi şeyleri de alacağız. Yani her türlü EntreCom desteğiyle de bu süreci yöneteceğimizi düşünüyoruz.
Tamam. Ee, şöyle bir yorum daha almak istiyorum senden aslında. Bu insanla bitki arasındaki etkileşimini üç kelimeyle böyle yorumla desem ne olurdu? Zayıf yönlerini yorumlamak gerekirse.
Tamam. Şey, projemizle mi ilgili yoksa nasıl desem?
Evet, projenizde insanla bitki arasındaki etkileşim durumunu, hatta üç kelime değil de genel olarak yorumla desem sana, oradaki süreçteki problem, üç şekilde bir yorumlayabilirsen, üç kelime değil de üç paragraflı bir şekilde. Gerçekten atıyorum insanların gerçekten bilinçsiz ve ben bu konuda değer katmak istiyorum. Atıyorum ikinci tarafta gerçekten sektör bazlı böyle bir, e, etkileşim ve veri kaybı yaşıyor. Buna da destek olacağım. Böyle eksik gördüğün yolla, yönleri sizin tamamladığınız kısımda anlatırsan güzel olur.
Tamam. Tamam, şu şekilde e, şey, ilaç ve bitki etkileşim e, bilinçsizliğinden dolayı insanlar yanlış ilaç kullanılıyor. Biz buna çözüm sunacağız. Doğru, sizi kötü etkilemeyecek, olumsuz etkilemeyecek bitkiyi sunacağız. İkincisi, e, nasıl desem, ilaçların vücuttaki birikiminden dolayı insanlar bitkisel ilaca yönelmek istiyor ve biz bunu güvenilir bir şekilde yapmalarını sağlayacağız. Çünkü e, güzel ve temel kaynaklarımız var. E, son olarak da e, şey, insanlara kendilerine özel bir bitki sunacağız. Kendilerine direkt hani alerjenlerine göre hiçbir türlü kötü etki etmemesi için elimizden geleni yapmaya çalışacağız.
Hep böyle son sorum diyorum Seda, kendimi tutuyorum ama sen anlattıkça böyle sorasım geliyor benim.
Sor, sor. Ben de anlatmaya doyamıyorum.
Ee, çok merak ettim bu. <chuckles> Çok merak ettim. Şu an potansiyel müşterileriniz şu anda bu problemi nasıl çözmeye çalışıyor? Sizin dışınızda.
Şu an ne yapıyorlar? Bizim dışımızda şu an e, ne diyecektim? Bazı uygulamalar var. E, o şekilde e, şey yapabiliyorlar. Mesela bu uygulamalarda e, temel bil, bitki bilgileri var. Mesela uykusuzluk için kategorilenen bitkiler var. Ama bu bitkilerin hani kendilerini nasıl etki ettiklerini bilmiyorlar. E, o şekilde var. E, başka türlü mesela televizyon programlarını izliyorlar ya da internetten araştırıyorlar. O şekilde halletmeye çalışıyorlar. Ya da e, çevrelerinden duydukları bilgilerle, e, büyüklerinden duydukları bilgilerle, büyüklere e, saygımız sonsuzdur gerçekten.
<chuckles> Tabii.
Ama hani bazı yönden hani kendilerine etkilerini bilmiyorlar ama yine de gerçekten hani şey yapıyorlar, uğraşıyorlar o bilgiyi edinmek için. Çünkü ilaç kullanımına çoğu konu, e, bütün personellerimiz ilk başta karşılar, bitkiye yönelmek istiyorlar.
O zaman tamam. Ee, Podcastpreneurs programını ilk gördüğünde ne hissettin? Peki bunları söylüyorsun, ben böyle gurur duyuyorum gerçekten.
Tamam.
Katılmakla ilgili bir tereddüdün oldu mu? Katılmak isteyenlere bir şey, ne, buradan ne mesajı vermek istersin? Gerçekten çünkü bize ilk geldiğinde bu şekilde değildi. Ben yapmak istiyorum ama yola çıkamıyorum demiştin bize.
Evet.
Şu an seni dinleyince ben ilham aldım.
Evet.
Ee, bu otomatik olarak şey aklıma geliyor. Başkaları senin gibi bu aşamaya gelmek için ne yapması gerekiyor ki sen ne yaptın?
Ben şöyle oldu. Aslında e, ben e, nasıl desem bu yola başlayacak kişilere şunu öneririm. İlk başta kendi kendinizi tanıyın. Hani neye ilginiz var? Bu ilgiye göre zaten bir şeyleri araştırdıkça bilgileriniz oluyor, fikirleriniz oluyor. Bir, bu fikri bir de sınırlı kalmak istemiyorsunuz. Bunu bir harekete geçirmek istiyorsunuz. Bunun için de bir girişim yapmak gerekiyor. E, bu gibi bir girişimi yapmak için de e, böyle EntreCom gibi temel hani her yönden sizi yönlendirecek bir program gerekiyor. Ben mesela kendi adıma konuşayım. Ee, bir nasıl desem mesleğimle ilgili ya da işte ilgilendiğim teknolojik alanlarla ilgili bir bilgi birikimi edindim az buçuk. Sonrasında EntreCom e, sosyal medya aracılığıyla karşıma çıktı. Aa dedim hani gerçekten bir fikrim de var. Yani fikir, fikirlerim artık oluşuyor. Neden duruyorum ki? Hani en kötü ne olacak dedim. Sonrasında zaten içine bulunduğum ortamda herkes çok yeniydi ve hani daha çok e, nasıl desem şevkim arttı. Hani herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor, birbirleriyle konuşmaya çalışıyor. Yani hiç böyle nasıl desem samimi bir ortam ve herkes aynı amaçta. Kimse kimseyi hani yargılamıyor. Nasıl desem şöylesin, e, böyle yapalım. Mesela birisiyle anlaşamıyorsunuz. Bazı konularda sizinle e, atıyorum biz onun yazılımcı arkadaşlarda yaşamıştık. Ama her türlü yine de destek olmaya çalışıyorlar. Başkalarına yönlendiriyorlar. Çok güzel bir süreç.
Şu an proje, e, aslında programımızın kendi içerisindeki proje sürecinde yaşadığın şeyleri anlattın. Bizim operasyon tarafında yaptığımız şeyleri anlattın.
Evet.
E, bizi dinleyen arkadaşların gerçekten buraya katılmasını gördüğünüz gibi Eda'ya ne kadar fayda sağladığını gördünüz ki biz gerçekten buradan da sürekli söylüyoruz.
Kesinlikle çok fazla sağladı.
Gerçekten yanınızdayız. Hani, e, sonuna kadar uçtan uca yaptığınız o girişimcilik yolculuğunda eksikler neler varsa birlikte gelişeceğiz, birlikte değişeceğiz diye buradan böyle bir mesajı da onlara verelim.
Evet.
Ee, benim sormak istediklerim bu kadar.
Kesinlikle öyle.
Ben çok keyif aldım gerçekten. Çok harika bir yayın oldu benim için.
Ben de.
Ee, gurur da duydum aynı zamanda. Eklemek istediğim bir şey olur mu Eda son olarak?
Şey, güzel sunumun için teşekkür ederim Seda. Hani her türlü EntreCom ekibine teşekkür ediyoruz ayrıca.
Biz de teşekkür ederiz bizlerle beraber devam ettiğin, o zaman ettiğin için. Ee, şöyle de bir mesaj verelim son olarak. Ee, şu an biz programın dördüncü kez gerçekleştiriyoruz.
Tamam.
Bir sonraki ay başvurularımız da aslında açık. Dördüncü tura katılmak isteyen arkadaşlarımız da bizim EntreCom'un sosyal medya hesapları ya da Podcastpreneurs programının Instagram sayfasındaki bio kısmından aslında, e, bize ulaşabilirler. İsterlerse özelden, isterlerse direkt form aracılığıyla kayıtlarını yaptırabilirler.
Evet.
E, herkese buradan teşekkür ederim. Peki o zaman sana ve ekibinin yolu açık olsun.
Ben de
Bizi, bizimle birlikte bu başkalarına da ilham olduğun için teşekkür ediyoruz aynı zamanda.
ben teşekkür ederim.
Yayınımıza katılımın için de yine ayrıca teşekkür etmek istiyorum sana ve ekip lideri olarak.
Evet. Her türlü sorularınızı sorabilirsiniz. Bana şey, sosyal medyamdan ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Harika. Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Ee, bir dahaki yayında görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Elinize emeğinize sağlık. Görüşürüz.
İyi günler.